Evet, şimdi bu karakterle yeni bir maç atacağız. Evet, şimdi maça başlıyoruz. Kaynar kaplıcaya ineceğim. Gene az önceki el küçük bir aksaklıktan dolayı video durdu. Şimdi Mutlu Mahalle ya da Kaynar Kaplıca, ikisi arasında kararsızım ama kaynara atlayacağım gene çünkü çok zevkli oldu. Aşağı atlayalım. Bu arada bu videonun sonunda size göstereceğim karakterler arasında bu da var. Yani bunu da o ana karakterim olarak seçebilirsiniz. Ben bunu çok beğendim. Çok da seviyorum. Ama Allah paketindeki savaş köpeği de var. İşte Mecha takım lideri de var. Bir sürü öyle karakterim var. Aralarından size bırakıyorum hangisini seçeceğinizi. Ama bu sezon Battle Pass'indeki karakterlerden birini yapmak istemiyorum. Çünkü anca Tehlikeli yapabilirim. Çünkü çok seviyorum Tehlikeli'yi. Ama benim tek istediğim şu an karakter Muzaffer'di. O da Battle Pass. O yüzden geri gelmeyecek. Şu ayarını yapacağım yakında. En sevmediğim silah çıktı gene. Bu arada kuzgunun kazmasını kullanıyorum ama hoşuma gidiyor diye kullanıyorum. Acaba videoda hareket yapabilir miyim diye düşündüm. Bomba atasım geldi ama şuraları ben böyle bir taktik yapıyorum. Böyle kapatıyorum. Biri gelince kıracak illaki bunları. Ben de silahımı tutuyorum. Bekliyorum onu burada. Azıcık mat kalsın. Bu arada bu Fortnite bölümünden sonra yine bir Fortnite serisi yapacağım. O seride de sizin istediğiniz challenge'ları, işte atıyorum tabancayla işte 5 kişi öldür gibi challenge'larınızı da bekliyorum. Onları da yapacağım. Onları da yakın zamanda bir videosunu çekeceğim. Ama siz yorumlara yazmayı unutmayın. Öyle ki. Belli ideoloji ama normalde tehlikede dokunduğu şeyleri altın yapmıyor ama sanki öyle yapıyormuş gibi oluyor bazen. Şu mini içeyim. ARS yokmuş ya. Sargı bezini bırakacağım. Böyle ettim, tamam. Ya ben seri taarruz tüfeğini hiç sevmiyorum. Çünkü ya vuruş olayı hoşuma gitmiyor bunda. Taarruz en güzel taarruz şey. AR olarak geliyor bana. Adam var. Patlatacağım buraya, o da ölecek. Ölmedi mi? Aha ölmüş. Aa ölmemiş. Aa tamam. Ama çok az can vermiş ya.
Şimdi diğer rounda gireceğiz. Karakter çok hoş çünkü elleri nedense çok sempatik geliyor bana bir şeyden dolayı. O yüzden çok seviyorum. Kaynara atlayacağım. Bakayım teşekkür edenlere 200 level'larda var ama ben daha fazla. İniş yapalım. Ayağındaki paletler de çok güzel. Ama dediğim gibi hangi karakteri yapmamı istiyorsanız ana karakter onu yapacağım. Sadece yorumları ismini yazın. Seçeceğim. Allah kaçta atlıyormuş gibi yapıp mutlu eşek kaynara yetişeceğim. Bu arada diğer sezon Aquaman'le ilgili bir sezon olacakmış ve yeni sezonda win alan kişinin işte şemsiyesi ateş çıkaran bir şemsiye olacakmış. Fotoğrafları var. Videolarda gördüm. Hemen şuradan kalkan al. İçeri gir, içeri gir. Tam taktiksel daha güzel başlangıç oldu gene. Oo, çok iyi. Çok güzel. Tamam. Keşke bir tane bana Legendary şey verseydi ama olsun. Legendary klasik pompalım olsaydı çok güzel bir maç olurdu ama daha oyunun başındayız, nasıl versin. Burada bu elliğine kulaklık takmıyorum ama ses olaylarını, yani sesi bırakacağım. Belki eşya falan kırılırken fark ederim çünkü kulaklık takarsam siz duyamayacaksınız. O yüzden takmak istemedim. Bence üstümde adam var. Buraya biri inmiştir. Aha bak burada işte. Niye bana? Bana niye sıkmadı ki? Ama öldü. En sevdiğim pompalama gri. En azından ARM oldu, güzel. Çok kötü başladım şu an. Çünkü yani adamı Allah bunu tuzağa kurmuş. Keşke o mini içmeseydim demiyorum. Çünkü içmeseydim ölmüştüm. Ama az önce öldürdüğüm adam o bayağı tuzak yapmış. Öleceğiz gibi hissediyorum. Bu tur daha kısa sürecek. Aslında ilk tur çok iyi gidiyordum. Hatta 2 kişi daha öldürdüm. Ama kayıt durdu. Bir de bu biri direkt hafif makineliyle bana full damage attığı için çok kısa bitti. Ama güzel gidiyordu. Bu evi de lootlamışlar. Her evi lootlamışlar ama aha burada gördüm. Neyse onu lootlamayacağım şimdi.
35 canlı şu an tek yerim, o yüzden bir ağrıya karşılık, o yüzden birazcık korkak oynayacağım. Bu arada birlikte oynamamızı istiyorsanız bana Fortnite adınızı söylersiniz. Ben de size istek atarım. Birlikte de maç atabiliriz. Burayı açmamışlar. Kit var. Bandaj. Tamam. Diğer chest açmışlardır o zaman. Onunla girelim. Bir şey hareket etti orada. Ben oradan tırstım. Yok, benim şeymiş. Tamam. Ama yani şu cephane kutusunu açıp buradaki chest açmam çok saçma geliyor bana. Şu chest açalım. Bazen içinden kit çıkıyordu. Bana çok fazla legendary eşya verdi ama ben istemiyorum. Biraz pompalı griyken hoşuma gitmiyor. Şimdi silahı da normalde sevmiyorum ama ben kendimi savunmam lazım. Bu köpek balığı, Bay köpek balığını almak istememin diğer yanı da diğer sezona çok uyumlu. Belki diğer sezon full bunu oynarım. Battle Pass karakterlerini değil. O yüzden de çok almak istedim. Burada bundan önceki hiçbir sezonu almadım derken biri sıktı. Yandan sıkıyor. Aa, tankere gideyim ben. Güzel. Aa, snipe atıyor. Hayır, snipe atmıyormuş da. AK yapıyormuş. Şimdi arkadaşlar sizlere bu ekranımda gördüğünüz tüm karakterleri göstereceğim ve sizden birini ana karakter yapmamı seçmenizi isteyeceğim. Şimdi yavaştan hepsini göstereyim. Love paketinin savaş köpeği, bu da kraliçesi. Böyle Deadpool var. Bunu bugün aldım. İmge, Havok eski sezonlardan. Midas, Raven Pool ve Ponçik Pool da var. Astrojack var. Buradan devam edelim. Eski starter pack'lerden biri Altın Zirve. Çıngıraklı Yılan var. İzbandut'umu maxladım. Böyle. Şuraya çıktık. Mecha takım lideri var. Ben çok seviyorum Mecha takım liderini şu an. Muzaffer var. Özgür var. Tehlikeli var. Çok az kaldı bunu maxlamaya. Yeni görevler geldiğinde bunu fullleyeceğim. Dinamit var. İşte eski sezonlardan kalanlar var. Yardımcı yarbay var. İşte yol açıcı var. Köpüş var. Bir de zorbalık var.
Sizden hangisi ana karakterim olacağını seçmenizi istiyorum. Ben şu an tek biriktirdiğim akvaryum balığı. O geldiği zaman onu alacağım ve onu ana karakterim yapacağım. Ama şu anlık sizden seçmenizi istiyorum hangisinden olacağı. Ve bunu ilk başta alacağımı düşünmüştüm ama sonra çok da hoşuma gitmedi. Alacaktım ama vazgeçtim. Bu zaten bende şu atlayış efekti var ama çok büyük olduğu için çok kullanmıyorum bunu. Ama çok güzel bir ejderha canavar, o yüzden hoşuma gidiyor. Buna kazma olarak en güzel uyabilecek kazma bana kuzgunun kazması değil de böyle yıldız asa gibi asalar geliyor ama şu an en sevdiğim kazma o. Çanta olarak da çok güzel uyuyor. Buna başka çanta kanat eklemem çünkü çok güzel duruyor. Dursa bile kanatlar çok büyük. Yani burada eklenecek başka güzel şey yok zaten o kadar. Astrolojik'in şu şeyi çok güzel uyudu ama. İşte böyle katanalar olabilir ama ben normal halini kullanacağım. Siz beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda hangi challenge'ları yapmak istiyorsanız onları bana yorum olarak yazın. Görüşürüz.